Botech Wezone kumandamız şu anda zaten yanıp yanıp sönüyor. Cihaz açıldığında kurulum aşamasında sizlere kurulumunu göstereceğiz. Dreamstar Nova Google TV olarak geliyor. Bunu da şu an Android TV diye yazıyor ama Google TV olarak mı Android TV olarak mı gelecek? Bunu merak ediyordum. Şu anda son sistem Google TV yerine Android TV olarak gelmekte. Yazısından da anlaşılacağı üzere. Dreamstar markasının kendi IPTV oynatıcısı MyDream içerisinde gelirken bunda dışarıdan ekleyeceğiniz uygulamalar ile IPTV'yi kullanabileceksiniz. Kurulumu hemen hemen 1 dakika civarında açılışı sürdü. Tabii bu ilk açılış, ilk kurulum. Şimdi aynı şekilde ana tuş ve geri tuşuna basınca kumandamız şu anda aktif oldu. Dil seçimini yapıp devam ediyoruz. Burada şu anda bir Samsung monitör üzerinden işlem yapıyorum. Hızlı kurulumu ben otomatik olarak yapıp devamını geleceğim. Bunu cep telefonu üzerinden de yapabiliyorsunuz. Hızlı kurulumda cihaz üzerinden işlem yapmaya başlayıp burada Google'u bulup tüm hizmetler, aşağı taraftan etraftaki cihazları ayarlama sekmesine tıklıyoruz. Cihazımızın konumunu ve Bluetooth'unu açarak şu anda da açtık. Etraftaki cihazları taramasını istiyoruz. Bakın bu ekran ve ana ekranda Google aynı ekranı alıyor. Buradan ağımızı seçip Diğer cihazımız üzerinden kurulumu tamamlatıyoruz. Burada yaptığımız işlem sonucunda mail adresimiz, Wi-Fi ağımız, şifrelerimiz hepsi buraya geçiş yapılıyor. Bu işlemi cep telefonlarında Android cihazdan Android cihaza geçiş yaptığımızda da bir önceki telefonumuzda veya cihazımızda olan bütün uygulamalar, kişiler, mail adresleri, son aramalar, mesajlar, bütün hepsi geçiş yaparak yeni cihazımıza aktarılıyor. Bunu sadece Android televizyon için değil, Android bütün cihazlarda da yapabilirsiniz. Evet, Android TV olarak geliyor. Google TV olarak gelmiyor. Aslında ben Android TV arayüzünü daha çok seviyorum. Daha çok bir özelleştirme ayarları vesaire olabiliyor. Botech Wezone'un kutu açılışı bu şekildeydi. Sonrasında da istediğimiz uygulamaları buradan yüklüyoruz. Bir sonraki videoda da kurmamız gereken video Downloader, daha doğrusu AFT Downloader üzerinden uygulamalar nasıl kurulur? Onlarla ilgili sizlere bir yeni videomuz daha olacak. Takipte kalınız. İyi günler.